Herkese merhabalar sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da lütfen bakmayı unutmayın. Şimdi kartları alalım bakalım. Şöyle bir yerleştirelim. Sevgili yengeçlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım bu hafta neler olabilir? Yengeç Burcu. Burada da acayip yağmur yağıyor arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Yengeçler için bu haftanın öngörüleri. Yengeç Burcu. Son desteden de alalım. Ay, düştüler. Fazla düştü. Yengeç Burcu ve olası gelecek. Bakalım neler var sevgili yengeçler için. İlk kartımız ne söyler? O hava yedilisi. Yani kılıç yedilisi arkadaşlar. Biraz böyle entrikalı bir kart çıktı. Böyle pek sevmediğimiz bir kart çıktı arkadaşlar. Bu zaman diliminde biraz bir şeylere karşı dikkatli olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü siz de biliyorsunuzdur. Kılıç yedilisi böyle biraz entrikalı bir karttır. Hayatınızın bu döneminde bir entrika olabilir. Bakın, yani herkese güvenmeyin lütfen. Kim olursa olsun.
Çünkü bu kart hile hurda kartıdır. Yalancılığı temsil eder. Haksız kazancı temsil eder. Tabii bu zaman diliminde de o kadar çok arttı ki gerçekten paranıza pulunuza dikkat edin. Sahtekarlıklar kol geziyor. İnsanları acımasızca yani çok zor duruma sokuyorlar. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin arkadaşlar. Bu her durumla alakalı olabilir. Özellikle yeni tanıştığınız kişilerle para alışverişi yapmamak olabilir. Yani kandıran, gerçekten böyle insanı zora sokan kişiler olabilir. Mesela bankadan arıyoruz diyorlar. Bir bakıyorsunuz paranız gidiyor. Kapkaççı bile olabilir. O yüzden lütfen bu anlamda tabii ki isteriz ki olmasın. Ama maalesef şu zaman diliminde sahtekarlık biliyorsunuz kol geziyor. Haksız kazanç kol geziyor. <clears throat> O yüzden biraz bakın hani kişilere, insanlara hemen güvenmeyin. Maskeyle gelen kişilere güvenmeyin. Diyor ki tekrar gözden geçirilmesi gereken planlar. Evet, bir bak diyor burada. <clears throat> Gözle <coughs> çok pardon. <coughs> Gözle görünenin fazlasının olması, kötü zamanlama. Evet, o yüzden biraz dediğim gibi error verdi burada arkadaşlar. Kendinize, malınıza sahip çıkın lütfen. Aldatılma durumları olabilir, haksız kazançlar. Oo, arkasından da imparator çıktı arkadaşlar. Çok güçlü bir hafta tabii imparator çıkınca. Şimdi burada haksız kazançlar demiştik ya, böyle imparator gibi hani güçlü bir kişiden belki kişi güçlü olduğu için entrikalar dönebilir. Para konularıyla alakalı. Hani siz de böyle nüfuslu biriyseniz bu anlamda çok örtüştü. O yüzden gerçekten paranıza, pulunuza dikkat edin arkadaşlar. Evet. Kim ne yapıyor bilinmiyor biliyorsunuz. Yani herkes istediğini yapıyor. Evet, İmparator kartı tabii çok güçlü bir enerji. Aslında güçlü bir haftaya giriyorsunuz arkadaşlar.
Bir liderlik koltuğu tabii olabilir imparator dediğimizde. Yeni düzen olabilir. Belki düzeninizi başka bir şekilde kurmak olabilir. Ev değiştirmek olabilir. Yeni düzenlerden bahsedebilirsiniz. Tabii ki bir liderlik koltuğu, belki çok çalıştınız, çok emek verdiniz. O en tepeye gitmek isteği ve onun olması olabilir arkadaşlar. Tabii ki imparator bir otoritedir. İmparator gelince kaosun bitmesi söz konusu olabilir. Hani işinizde gücünüzde biraz kaos, biraz sıkıntılar varsa sanki onları bitiriyor imparator aynı zamanda da. Evet. Yönünüzü belirleyeceğiniz bir zaman dilimi. Bazen yönsüzlük yaşıyoruz hayatımızda ama tabii ki imparator enerjisi gelince artık o yönünüzü, ne yapacağınızı belirleyeceğiniz bir haftadasınız arkadaşlar. Yani burada güç sizde. Bir otorite figürüsünüz sanki. Güçlü bir zaman, güçlü bir hafta. Şu anda olmasa bile daha sonra daha güçleneceğiniz, işinizde gücünüzde durumlar olabilir. Terfiler olabilir. Yenilikler olabilir. Yeni bir düzen olabilir hayatınızda. İmparator kartıyla. O ateş ası. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar sanki istiyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım. Evet. Artık ben yeni bir düzen kurmak. Bakın burada da bir atılım, bir yeni başlangıç var. İmparatorla birlikte hani biraz böyle yeni durumlar, yeni başlangıçlar olduğu gibi burada da sanki gerçekten bu adımları atıyorsunuz arkadaşlar. Güçlü bir zaman dilimindesiniz. Ateş ası artık diyor ki hazırsın, harekete geç diyor arkadaşlar. Hayatınızın bu döneminde sanki kariyer anlamında, iş anlamında bir şeylere, yani bir yerlere gelmek istiyorsunuz ki geleceksiniz de. Bakın burada. O emekleriniz sanki boşa gitmeyecek çünkü sanki imparator kıvamına geliyorsunuz o yaptığınız durumlarla, aksiyonlarla. Artık harekete geçme zamanı, artık bir şeyleri oldurma zamanı. Evet. Diyor ki yeni bir fırsat. O fırsatları değerlendirin arkadaşlar. O fırsatları değerlendirdiğinizde dediğim gibi en yüksek mertebelere ulaşmanız söz konusu olabilir. Kariyerinizde ilerlemeler, hayatınızı sanki değiştirecek çok güzel durumlar olabilir.
Evet, çok güzel çıktı. Yani bu haftanın değerini bilmek gerekiyor. Sadece tabii hava yedilisinde biraz entrikalar, sıkıntılar var ama burada da bir imparator enerjisi olduğu için biraz böyle gölgede kaldı o da. Ve burada da artık isteklerinizi tamamen kendinize fokuslanarak istediğiniz şeyleri yapacaksınız. Yeni adımlar, yeni başlangıçlar, bir şeylerin daha iyi gitmesi anlamında. Özellikle kariyerde çok güzel değişim dönüşüm enerjileri var. İstediğiniz şeyi yapmak, elde etmek anlamında çok güzel mesajlar verdi bize İmparator kartı ve Ateş Ası. Tabii İmparator kartı ilişkilerde de söyleyebiliriz arkadaşlar. Hayatınıza giren bir kişiyi ama güçlü ve nüfuslu bir kişiyi de temsil edebilir aynı zamanda. Evet, devam ediyoruz. Çağların şifacısı. Evet, şifaya ihtiyacınız varsa şifa kapıda arkadaşlar. Belki hanenizde de olabilir, sevdiklerinizde de olabilir. Hani sağlık sorunlarınız varsa gerçekten o şifacı bakın elleriyle size şifa verecek. Ne kadar güzel. Evet. Tabii siz de bir şifacı olabilirsiniz der bu kart. Neden olmasın? Elimizin içinde zaten enerjiler var biliyorsunuz. O yüzden siz de kendi kendinize aynı zamanda şifa verebilirsiniz. Bir yudum suyumdan alacağım canlar. <coughs> Boğazım biraz kötü. <clears throat> Evet, devam edelim bakalım. Sevgi meleği çıktı. Evet, sevgi paydasında paylaşımlar olacak sanki hayatınızda. Evet, güzel bir melek var, bir kalp var. Tabii kalp teması olunca ikili ilişkilerde güzel durumlar olabilir hayatınızda. Evet, burada da bir imparator figürü, yeni başlangıçlar, ilişkiler anlamında da söylemiştim biraz önce. Evet, sanki böyle hayatınıza biri girecek arkadaşlar bu zaman diliminde. Gönlü boş olan arkadaşlarım, istediğim kişiyi bulamadığım dediğiniz arkadaşlarım. Evet, sanki o kişi size geliyor bakın. Bir meleğin, bakın şurada kalp var. Evet, bir meleğin elinde güzel bir kalp, sevgi paydasında buluşacağınız durumlar, yeni başlangıçlar olabilir ilişkilerde. Ve sonunda da sanki yin yang dengesiyle o dengeleri tutturuyorsunuz hayatınızda. Çünkü dengesiz olunca, yani dengeler şaşarsa tabii bir şeyler sıkıntıya giriyor. O yüzden sanki burada güzel bir Yin yang enerjisi var. Yani dengedesin diyor. Her şey yolunda diyor arkadaşlar. Devam edelim. Evet, biraz da diyor hayata mola ver diyor. Burada çok çalıştın İmparator kartıyla, ateş asıyla. Çok çalıştın, belki çok fedakarlık yaptın, belki kendinden verdin. O yüzden biraz artık mola zamanı, biraz dinlenme zamanı arkadaşlar. Hep iş, hep iş tabii ki olmaz. Biraz da kendine zaman ayır diyor. Dinlenme ihtiyacı, ara vermek, yorgunluk. Tabii bu handikapta gerçekten de sanki sevgili arkadaşlarım bir şeyleri oldurmaya gerçekten çalışıyorsunuz. Ve bu durumda sanki yerini bulacak. Ama ve lakin biraz da dur, dinlen, biraz kendinle hemhal ol. Biraz bir şeylere ara ver. Biraz durma zamanı sanki. Hani çok çalışıyorsunuz sanki. Burada da çok aksiyon olduğu için arkadaşlar biraz sanki durmak gerekiyor. Biraz kendinizi yenilemek gerekiyor. Enerjiniz biter çünkü o zaman. Sürekli bir şeyler yaparsanız. O yüzden öyle bir uyarı gibi gelmiş. Evet, şemsiye kartı geldi. Karmaşadan kaçış, mücadele, direnmek. Demek ki bazı karmaşa durumları olabilir hayatınızda arkadaşlar. Çünkü burada da bir hava yedilisi vardı. Bu da bir karmaşadır zaten. Bir mücadeledir aynı zamanda. Evet, yani artık ben karmaşada olmak istemiyorum. Artık bir şeylere direnmekten bıktım dediğiniz bir noktada da var. Nokta da var hayatınızda sanki. Nedir acaba bu? Evet. Bir şeylerden kaçmak. Bir şeylerden artık kaçış. O mücadeleyi bitirmek. Direnmek. Bir direnç gösteriyorsunuz sanki. Kişilere karşı olabilir. İlişkinize karşı olabilir. Hayata karşı olabilir. İstediğiniz gibi gitmeyen bazı bir durumlar var sanki arkadaşlar. O yüzden biraz direnç göstermek lazım. Yani pes etmemek lazım. O uçak kartı. Bir yerlere mi gidiyorsunuz arkadaşlar? Evet. Seyahate çıkmak, uzak mesafeler, yer değişikliği, uzaklara gitme isteği. Hani belki burada sıkıntınız durumlar vardı ya şemsiye kartıyla. Sanki onlardan mı kaçıyorsunuz arkadaşlar? Hani bir şeylerden burada bir kaçış var. Hani birleştirdiğimizde Evet, bazılarınız için bir seyahat olabilir ama sonradan geri dönmek olabilir. Uzak mesafelere de gitmiş olabilirsiniz. Bazılarınız için de bir yer değişikliği, ev değişikliği, ülke değişikliği, bütün bunlar da olabilir bakın. Uzaklara gitme isteği var sanki. Uçak kartıyla. Bazılarınız için dönmemek, bazılarınız için gidip sadece o havayı koklamak ve gelmek de olabilir. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Melek mesajları veriyorum. Bakalım bu açılım için hangi mesaj geliyor sevgili yengeçlere? Aa, dileğin oldu diyor arkadaşlar. Yani şu anda dilekleriniz sanki olacak. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor. Yüreğinizde ne varsa en çok sanki o dilekleriniz olacak. Evet, soru cevap yapıyoruz. Hadi bakalım. Şöyle kartlarımızı alalım. Birinci kart, ikinci kart, üçüncü kart. Şöyle bir bakın, rezone olun. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz. Cevaplarınızı ben de buradan vereceğim. Evet, başlayalım. Beklemeye değer diyor. Güzel. Belirsizlikler var arkadaşlar. Bu durumla alakalı. Önünüzü göremediğiniz durumlar var. Hemen harekete geçmeyin. Evet, burada da aynı şekilde. İkisi de aynı çıktı. Ne sorduysanız. Evet, belirsizlikler var burada da dedik. Şimdi eril ve dişil bakalım ne diyor? Hangi mesajları alacağız onlardan? Eril enerji diyor ki, seni arayamıyorum çünkü senin aramanı bekliyorum. Gururum kırıldı diyor. Enteresan. Evet. Dişiller ne diyor? Dişillerde de bu ilişkide hiçbir sorun tek taraflı değil diyor. Evet, biraz kızgınlık enerjileri var bakın. Bu ilişkide hiçbir sorun tek taraflı değil. Evet, şimdi Bir de kitaptan mesaj vereceğim arkadaşlar. Cevaplar kitabından. Soru sorabilirsiniz. Bakalım ne gelecek? Size hitap edecek mi bu soru? Bakalım. Diyor ki bu işin olması kesin gibi gözüküyor diyor. Hani istediğiniz bir şey varsa bu işin olması sanki kesin arkadaşlar. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Değerli yorumlarınızı bekliyorum.